Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle beraber 4 adet paket açacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Evet.
Arkadaşlar bende 4 tane var. Kuzenimde de 4 tane var. Arkadaşlar bende açılmış kartlar da var. Arkadaşlar şimdi ilk paketimizle başlayalım hemen. Arkadaşlar ben açtım ilk paketimi. Bakalım ne çıkacak. Bir de arkadaşlar bunlar yeni sezon.
Evet. Bakayım ne çıktı.
Bakalım. Oo arkadaşlar artık kuzenime Nexer ve Haaland çıktı arkadaşlar. Ver yırtalım.
Yırttım.
Hayır. Ben de açıyorum arkadaşlar. Beşiktaş'tan Redmond geldi. Efsanevi olarak da Best geldi arkadaşlar. Bunlardan ne kadar efsane çıkıyor ya.
Evet arkadaşlar.
Değil mi?
Evet Emre haklı. Ya evet. Emre haklı yani.
Arkadaşlar biz kuzenimle takas yapıyoruz.
Uy. Evet. Haklı.
Hemen ikinci paketimize geçelim.
Ben daha açamıyorum.
Ben açtım arkadaşlar.
Ben açamadım.
Trabzon'dan Maxi Gomez.
Emre yardım et.
Esinyen çıktı bir de arkadaşlar.
Emre yardım et.
Tamam.
Açamadım.
Ver yardım edeyim.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar Emre çok güzel. Onu çok seviyorum. Değil mi Emre?
Ben de seni çok seviyorum.
Allah bu çok sıkışmış arkadaşlar benimki.
Aha, bu açılmıyor.
Allah. Dur ben de deneyeyim. Evet arkadaşlar.
Bunu videonun sonunda açalım, tamam mı?
Dur açacağım. Dur dur dur. Dur arkadaşlar. Çok açıyorum.
Arkadaşlar ben üçüncü paketime geçiyorum.
Aç.
Arkadaşlar kuzenime Haaland çıktı ya.
<laughs> Evet.
Baksanıza.
O açtım.
Açtı arkadaşlar, helal olsun. Ben açamıyorum, çaktırmayın.
Oy.
Oy.
Açtım.
Ver bakalım. Aç.
Evet. Dur.
Sonra arkadaşlara göster. Ver arkadaşlara göstereyim.
Wow. Oyna.
Arkadaşlar Rafael Pele geldi ve ay Rafael Leo geldi arkadaşlar ve Pele.
Evet.
Aynısından çıkardın. Bir tanesini de bana verdi arkadaşlar.
Evet. Aynı. Ben yine Pele çıktı. Evet arkadaşlar yine Pele çıktı.
Arkadaşlar ben 3. paketimden Trabzon'dan Umut Bozok, Liverpool'dan da Salah geldi. Salah'ın saçlarına bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben de açıyorum.
Bunlar çok güzel. Oo, ver gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar Inter'den Lukaku geldi. Futbol bulatmış. Lev. Dur okuyamadım.
Evet.
Lev Yasin geldi arkadaşlar.
Evet.
Allah. Yırttım biraz.
Bir şey olmaz, zaten onlar yırtılıyor.
Hadi. Heh, tamam çıktı. Evet arkadaşlar benimki biraz yırtıldı. Son benim paketim kaldı.
Bir tane kaldı arkadaşlar. İkimizin de bir tane kaldı. Ben açıyorum.
Ben açamadım.
Oo.
Oh.
Manchester United'dan Bruno Fernandes.
Açtım. Benimki son bir tane kaldı.
Manchester City'den de Bernardo Silva geldi arkadaşlar.
Ben açıyorum. Oy. Açıyorum hala.
Benim kartlarım bunlar arkadaşlar. Yardımcı olayım mı?
Olur.
Bunu ben açayım mı?
Ne? Olur.
Şu.
Dur açamıyorum. Uçurdu.
Arkadaşlar açıyorum.
Hadi aç. Wow.
Galatasaray'dan Oliveira. Manchester City'den de Rodri geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bitirdik.
Arkadaşlar o zaman biz size takaslarımızı da gösterelim.
Evet.
Şimdi size bir saniye. Şurada Haaland var ya.
Hı hı.
Benim de Bruno Fernandes'le takas yapar mısın? Al bakalım Bruno Fernandes. Arkadaşlar o da bana Haaland verdi. Bakalım başta takas yapmak ister misin?
Hı hı.
Göster bakalım kartlarını.
Şu. Dur, şunu vereyim.
Tamam. Bakarım.
Şunu.
Şu olur mu?
Hı.
Ne ki?
Hı hı. Olur. Şunu. Önce şunu.
Tamam. Sana ne kimi veririm?
Trabzon'a.
Marcos Gomez.
Evet.
Al bakalım.
Al bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hala takas ediyoruz.
Arkadaş şimdi ben Rafael Leao olur mu? Rafael Leao. O bende var. Rafael Leao olur mu? Tamam. Rodri kiminle? Umut Bozok.
Yine Trabzon.
Al bakalım.
Evet arkadaşlar bana yine Trabzon geldi bakın.
Evet.
Dur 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 bakın.
Rafael Leao ile şu. Şununla.
Evet. Evet arkadaşlar bunu.
Şeyi değiştirir misin? Salah.
Olur. Ben sana.
Al bakalım. Ben de Rafael Leao. Evet arkadaşlar tatas da yaptık.
Evet.
Siscan sen önceden açtığımız kartları da getir. Tamam mı?
Tamam. Dur gel. Evet arkadaşlar hemen geliyorum.
Ben de arkadaşlar size kartları göstereyim. Neler çıktığını. Bana burada bayağı fazla var.
Evet seninki nerede?
Hayır, benimkiler burada, seninkiler içeride.
Gel benimkiler bunlar ya.
Ha tamam. Göster arkadaşlar. Hepsini topla.
Dur bakayım. Önce bakayım. Evet tamam. Bana siyah bu.
Aa, bir saniye. Burada önemli bir şey var. Hemen kart arıyorum arkadaşlar. Takas yapacağım. Haaland. Ben ondan sonra. Arkadaşlar iki tane olan yok.
Benim poşette. Ya evet arkadaşlar benimkiler de karıştı.
Ver sana düzelteyim.
Ne? Tamam.
Arkadaşlar içeri girdikleri için biraz sessiz ol yapıyoruz. Arkadaşlar kuzenime Enner Valencia. Bugün maç var arkadaşlar Fenerbahçe'nin.
Evet arkadaşlar, hem de Fatih ile
Fatih mi?
Yani Adı Fatih ya.
O kim? Ha, Fatih Karagümrük arkadaşlar.
Evet, Fatih Karagümrük'le karşı. Bakalım bir sene önce 1-1 kalmıştılar. Bakalım şimdi nasıl olacak?
<laughs> Nereden hatırlıyorsun? Arkadaşlar ben videodan önce de açtıklarımızı göstereyim. İlk arkadaşlar Bruno Fernandes çıktı.
Benimki de bu.
Sana göster bakalım.
Benimki de Galatasaray'da çıktı. Ha.
Bakalım. Evet. Seferovic arkadaşlar. Siz kapıyı kapatabilir misiniz?
Tamam. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Real Madrid'den Benzema. Bu.
Evet arkadaşlar.
Fenerbahçe'den Arda Güler.
Benimki de dur hemen göstereceğim.
Arkadaşlar kuzenime Pele. Dur çok fazla oldu. Mutbozor'u değiştirdik. Oliveira ona çıktı.
Enver Valencia. Bakın Enver Valencia.
<laughs> Bu benim mi? Heh. Leo Yeşin çıktı arkadaşlar. Sonra arkadaşlar takas ettiğimiz Lukaku.
Evet.
Di Maria.
Evet arkadaşlar.
Bunu da takas ettik.
Evet takas ettik.
İbrahimovic Milan'dan.
Evet çok güçlü olabilir bu. Ben bilmiyorum böyle.
Pele bunu da takas ettik. Lewandowski arkadaşlar.
Hepsini takas ettik arkadaşlar. Ben daha neden
Mbappe bu bana çıktı.
Mbappe, Mbappe. La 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 la.
Haaland az önce takas ettiğimiz. Bernardo Silva bana çıkan.
Benim bir sürü kartım olmuş.
Lineker takas ettiğimiz.
Oy, ters Benim bir sürü kartım.
Redmond. Bunu arkadaşlar Beşiktaşlı bir arkadaşıma vereceğim. Beni takip ediyor. Rafael Leao arkadaşlar.
Evet arkadaşlar benim bir sürü kartım oldu ilk kez ama düştü.
Best. Best arkadaşlar. Essien ve Rodri.
Benimki düştü arkadaşlar.
Ben sana bir tane daha takas yapmak istiyorum.
Ama dur, dur önce yerlerimizi değiştirelim. Ama hangisini vereceğim? Aynı ne? Hayır, hayır, bu da aynısı değilmiş. Salah. Benimki
Bernardo Silva'yla. Ver bakayım.
hangisi?
İstediğin var mı acaba arkadaşlar?
Sakın Enver Valencia'yı seçme.
Lukaku var.
Alo. Dur fazla gittim.
Şu olsun.
Aubameyang tamam.
Ama peki bana?
Aubameyang'la Bernardo Silva. Al bakalım. Bana da arkadaşlar Bernardo Silva'yı verdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Futbolla kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.